Erkek adam kadına kıza trip atmaz diyorlar. Ben atıyorum abi. Atıyorum. Sonuna kadar da atıyorum tripimi. Niye yapıyorum abi? Çünkü kadınları, kızları kazanmakla ilgili bir derdim, bir kaygım kalmadı ki artık. Geçen iş yerinde bir kadın arkadaşın yanında burnunu rahat rahat karıştırdım. Böyle iğrenerek bana baktı. Ne diyecek yani, ne diyebilir? Bu benim şeyim, özel bir yaşadığım bir an. Bir anlık yani bir 10 saniyelik bir şey sonuçta. Ama artık önemsemiyorum kim görüyor, kim ediyor, böyle bu tip şeyleri rahat rahat yapıyorum. Mesela yemek yerken abi etli bir yemek varsa hani elimle yemem gereken şeyleri tutup elimle yiyorum. Böyle kibarlık yapmaya çalışmıyorum. Böyle yine herkes bakıyor ayıplayarak, sanki çok ayıp bir şey yapıyormuşum gibi bakanlar oluyor. Ben dediğim gibi yemek yerken de umursamıyorum. Diğer hiçbir şeyde artık hiç kimseyi umursamıyorum. Çünkü kaybedecek veya kazanacak bir şeyim yok. Anlıyor musun? Abi geçen otobüste yanımda bir kadın var. Kendimi o kadar tuttum ki en sonunda dayanamadım, bırakmak zorunda kaldım. Böyle sesli bir şekilde bir osuruk çıktı. Kadın böyle bir döndü bakıyor bana böyle sanki bıçak çekmişim, sanki böyle laf atmışım gibi tuttu böyle şeye hafiften geri geri gidiyor. Sanki osuruk kendisine bulaşacak diye mi tırsıyor, ne yapıyor? Abi bir yere kadar tutuyorsun yani, olabildiğince tuttum ama bırakmam gereken yerde de bıraktım. Ya dediğim gibi umursayacak, kaygı çekecek bir şeyim kalmadı abi. Saldım yani artık, onu kazanayım, bunu bilmem ne yapayım. Kadınlar için şöyle yapayım. Giyim kuşama özen göstermek, bilmem ne kilo vermek, cart curt. Bitti artık benim için o devrler. Benim için artık böyle kaderine razı oluşlar dönemi başladı. Bekliyorum böyle. Oturdum bekliyorum abi. Bir şeyler olsun etrafımda, olaylar cereyan etsin diye bekliyorum. Yani kısacası saldım gitti yani.